Sana bir çift lafım var. Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama. Ben söyleyeyim sen ağlama. Zalim anan bana vermez, zalim anan bana vermez. Oturup da sen ağlama, oturup da sen ağlama. Helal oy, ne olur ne olur, helal oy, ne olur ne olur. Yar sen benim olsan ne olur, kız sen benim olsan ne olur.
Katar yolcuları için son çağrı. Otobüsünüz kalkmak üzeredir. 27 numaralı perona gelmeniz önemli rica olunur. Katar yolcuları, otobüsünüz çalıştırıldı. Siz gelene kadar kekler dağıtılmış olunur. Katar yolcuları, artık çok geç. Otobüsünüz kalkmıştır olunur.
Tamam oğlum lan tamam gel yeter. Dur lan orada.
Ogi?
Kanka.
Senin ne işin var burada?
Eşarbını yan bağlamışsın.
Öyle oldu ya.
O kadar da söyledim halbuki.
Evet. Kanka senin ne işin var burada?
Kanka sana bir şey